Bugün inşallah Kur'an-ı Azimuşşan'ın cihadı emreden ayetlerini ve bu ayetleri bize açıklayan Peygamber Efendimizin mübarek sözlerini, hadis-i şeriflerini aktarmaya gayret edeceğiz. Rabbimiz hepimize İslam'ı, Kur'an'ı anlamayı, yaşamayı nasip eylesin. Allahu Teala Tevbe suresinin yüz on birinci ayetinde şöyle buyurmaktadır. İnna Allah iştera minel mu'minine enfusehum ve emvalehum bi enne lehumul cenneh. Allah müminlerden canlarını ve mallarını cennet karşılığında satın almıştır. Onlar öyle kimselerdir ki yuqatilune fi sebilillah feyaktulun ve yuktelun va'den aleyhi hakkan fi't tevrati vel incili vel Kur'an. Onlar Allah yolunda mücadele ederler, savaşırlar, öldürürler ve öldürülürler. Bu yolda canlarını verirler. Bu Tevrat'ta, İncil'de ve Kur'an'da Allah'ın bir vaadidir. Onların bir özelliği budur. Demek ki Allah yolunda canlarını verirler. Canlarını feda ederler. Tevrat'ta da, İncil'de de, Kur'an'da da Allah'ın bahsettiği özellik budur. O zaman Rabbimiz buyurur ki وَمَنْ اَوْفَى بِعَهْدِهِ مِنَ اللّٰهِ. Verdiği sözde Allah'tan daha sadık kim olabilir? Ahde vefa Allah'tan daha fazla kim gösterebilir? Yani Allah sözüne sadıktır. Allah ahde vefalıdır. Yani müminlerin canlarını ve mallarını cennet vermek karşılığında suretiyle onlardan satın almıştır. Tevrat'ta, İncil'de ve Kur'an'da o müminlerin vasfının Allah yolunda olmak ve yeri geldiğinde Cenab-ı Hakk'ın uğrunda canlarını feda etmek olduğunu. وَمَنْ أَوْفَى بِعَهْدِهِ مِنَ اللّٰهِ. Evet, verdiği sözde Allah'tan daha sadık kim olabilir? O zaman فَاسْتَبْشِرُوا بِبَيْعِكُمُ الَّذ۪ي بَايَعْتُمْ بِهِ. O halde yaptığınız bu alışverişten dolayı sevinin. Nasıl bir alışveriş? Karşılığı cennet olan bir alışveriş. Malını verdi, canını verdi, karşılığında cenneti satın aldı. Yani bu karlı bir alışveriş mi? E, fani bitecek bir ömrü vermişsin, ebedi bitmeyecek bir ömrü satın almışsın. Bu çok karlı bir alışveriş. Bitecek bir dünyayı terk edeceğin malı vermişsin, karşılığında bitmeyecek nimetleri satın almışsın. Bu çok karlı bir alışveriş. Bu alışverişten mahrum olanlar, sadece dünya için yaşayanlar da er geç hayatlarını sona erdiğini bilecekler, görecekler.
Ya mallarını terk edecekler ya yahut malları onları terk edecek. O zaman bize düşen nedir? Allah'ın verdiğini Allah'a satmak. Yani Allah'ın istediği tarzda kullanmaktır. Acaba çok zor bir iş mi ki çokları bunu yapmaktan kaçınıyorlar? Bu dünyada ebediymiş gibi, daimiymiş gibi hayatlarını sürdürüyorlar. Hayır. Allah'a satmak demek malı da canı da Allah'ın rızasına uygun bir şekilde kullanmak demektir. Zaten mülk onun, zaten mal onun, hayat onun. Onun verdiğini onun istediği şekilde kullandığımızda ebedi ve bitmeyecek bir hayatı Rabbimiz bizlere vaat etmektedir. وَذَٰلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. Evet, işte bu büyük bir başarıdır. Yine Rabbimiz ayet-i kerimede buyurur ki: Ya eyyühellezine amenu, ey inananlar, hel edullukum ala ticaretin tuncikum min azabin elim. Sizi elem verici bir azaptan kurtaracak, koruyacak gayet karlı bir yolu, bir ticareti, bir işi size bildireyim mi? Bu konuda size yol göstereyim mi? Ne yaparsınız? O zaman tu'minune billahi ve rasulih. Allah'a ve Resulüne iman edersiniz. Allah'ın bu alemin sahibi ve hakimi olduğunu, göklerin ve yerin sahibi olduğunu, yerin ve göğün içindeki her şeyin de sahibi olduğunu, mahlukatı yaratan Allah'ın o varlıkların hayatını nasıl devam ettireceklerine dair kuralları da koyanın o olduğunu, helali ve haramı belirleyenin o olduğunu sadece yaratıp bırakmadı. Hayatımızı nasıl yaşamamız gerektiğini de Allah Kur'an'dan bize öğretti. O zaman Kur'an'a sormak lazım. O zaman yeri geldiğinde bir mesele ile karşılaştığımızda Allah'ın Resulüne müracaat etmemiz lazım. Allah'ın Resulü hayatta mı ki? Allah'ın Resulü'nün getirdiği mesaj hayatta. Kur'an hayatta. O Kur'an'ın beyanı olan Efendimizin örnekliği, sünnet-i seniyyesi yolu hayatta. O zaman müracaat edelim. Yani bir konuda biz anlaşmazlığa düştük. Şu konuda ne yapacağımızı bilemiyoruz, bunun çözümü nedir diye Allah'ın kitabına ve Resulüne, bizim onun örnekliğine müracaat etmemiz lazım. Tu'minune billahi ve rasulih. İman zaten bunu gerektirir. Allah'a ve peygamberine, Resulüne iman etmek. Ve tucahidune fi sebilillahi bi emvalikum ve enfusikum. Sadece ben iman ettim deyip kalmamak, Allah'ın verdiği malı da, Allah'ın verdiği canı da Allah yolunda kullanmak, Allah yolunda o mal ve can ile cehd etmek, gayret etmek, koşturmak, ömrün nefeslerini bu yolda tüketmek, Allah'ın razı olacağı işleri yapmak. Yani hem mal ile hem can ile. Kimisi canını verir, malını vermez.
Kimisi de malını verir, aman ha canıma dokunma der. Ama ikisini de vermeye hazır olmak lazım. İkisini de Allah yolunda kullanmak, cehd sadece savaş değil, ha yeri geldiğinde Allah'ın dini uğruna, namusu mukaddesatımız uğruna bunu da feda etmektir. Ama cehd etmek, çalışmak, uğraşmak, gayret etmek, mal ile cihat, o malı Allah'ın razı olduğu yerlerde kullanmak, o malı Allah'ın dinine hizmet etmek için kullanmak, o malı fakirin, yetimin, dulun ihtiyacını karşılamak için kullanmak, cimrilik edip de sayıp durmak değil, stok yapmak değil. Evet, yeri geldiğinde malı ve canı ile de cihad etmektir. ذَٰلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ اِنْ كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Eğer biliyorsanız bu sizin için daha da hayırlıdır. Vallahi biliyorsanız bu sizin için, bizim için daha da hayırlıdır. Dünyanın fani, Allah'ın baki, ölümsüz olduğunu, bu dünya hayatın bitici ama ahiretin Allah'ın izniyle ebedi ve daimi olduğunu, bu dünyada sahip olduklarımızı bir gün terk edeceğimizi ama ahiretin halidine fiha ebede, ebedi kalınacak bir yurt olduğunu, siz bunu biliyorsanız, buna imanınız ve inancınız var ise o zaman Allah'ın yolunda mal ve can ile gayret etmek lazım. Allah'ın rızasını unutmamak lazım. Ki böyle yapın ki yağfir lekum zunubekum, Allah sizin günahlarınızı bağışlasın. Ve yudhilkum cennet, ve sizi cennetlere koysun. Tecri min tahtihel enhar, kuraklığın olmadığı, çoraklığın olmadığı, yemyeşil bahçelerin, pınarların, şelalelerin çağladığı, altlarından nehirlerin aktığı, yorgunluğun, bitkinliğin olmadığı, böyle mübarek yaşlanmanın olmadığı, hastalığın olmadığı bir cennete Allah sizi dahil etsin. Ki orada وَمَسَاكِنَ طَيِّبَةً ف۪ي جَنَّاتِ عَدْنٍ, ve ayrıca ne vardır orada? Güzel meskenler vardır. Ve özellikle Adn cennetlerinde. Allah sizi oralara yerleştirsin. ذَٰلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. İşte büyük başarı, büyük mutluluk budur. Asıl kazanç budur. Dünyada kaç bina diktin, kaç mesken elde ettin değil. Terk ettiğin şeye gönül bağlamayacaksın. Terk edeceğin şeye gönül bağlamayacaksın. Asıl başarı Allah'ın rızasına uygun olan şeylerde ve işlerdedir. Ve uhra tuhibbûnehâ. Yani bir de memnun olacağınız, sevineceğiniz bir şey daha var ki nasrun minallah ve fethun karib. Allah'tan bir yardım ve yakında gerçekleşecek bir zafer. Eğer siz Allah yolunda gayret ederseniz, cihad ederseniz, malınızı, canınızı vermeye, feda etmeye hazır olursanız nasrun minallah ve fethun karib. Allah'ın yardımı, Allah'tan bir yardım ve zafer yakındır.
Müslümanların zilletten kurtulacağı günler yakındır. Müslümanların izzetle yaşayacağı günler yakındır. Gelir dağılımda adaletin olduğu, fakirlerin, miskinlerin, insanların geçimlerini zar zor idare ettikleri bir devir değil de gelirin adaletle dağıtıldığı, insanların, yetimlerin, masumların zulme uğramadığı, adaletin tesis edildiği o günler o zaman yakındır. وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ, müminleri bunlarla müjdele. Müminleri müjdele. Müjde budur yani. Başarı odur zaten. Evet, yeri geldiğinde Allah buyurur ki kütibe aleykumul qital ve huve kurhun lekum. Savaşmak hoşunuza gitmese de size farz kılındı. Ya biz savaşmak için mi geldik bu dünya? Biz en başta asıl cihadın nefisle cihat ve savaşmak olduğunu, ama yeri geldiğinde dinimiz, mukaddesatımız, imanımız, bu imanımız ve inancımızı üzerinde yaşadığımız vatan toprağı için ne yapar müminler? Allah'ın hükmünün hakim olacağı beldeler, zulmün biteceği beldeler için ne yaparlar? Yeri geldiğinde de savaşırlar. Ama bu savaşmak insanın hoşuna gitmez. Malı, evladı, iyali geride kalır. Canını kaybetme tehlikesi vardır. Nefsin bu hoşuna gitmez. Ama Allah buyurur ki وَعَسَى اَنْ تَكْرَهُ شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ. Olur ki siz bir şeyi sevmezsiniz, hoşunuza gitmez ama onda sizin için birçok hayır vardır. Siz bir şeyi sevmezsiniz, istemezsiniz, nefis istemez. Nefis sabah yorganı bile üstünden atıp istemez değil mi ya? Kalkıp da Allah'ın huzuruna durmayı. Nefis cebinden üç kuruş vermeyi istemez. Nefis paylaşmayı istemez. Nefis canı ve malı terk etmeyi istemez. İşte o sebeple hoşlanmazsınız ama bakacaksınız neticesine, sonucu ve sonu nedir? Sonu Allah'ın rızasıdır. Sonu ebedi bitmeyecek cennet yurtlarıdır. Sonu fani olan aleme bedel, baki sonsuz bir alemin yolcusu olmaktır. Evet. وَعَسَى أَنْ تُحِبُّوا شَيْئًا وَهُوَ شَرٌّ لَكُمْ. Ama bazen de olur ki siz bir şeyi seversiniz, istersiniz, o şey sizin için şerdir, kötüdür. İstersiniz, arzu edersiniz. Dünya ve dünyalıkların peşinde olmayı, takılmayı, farzı, Allah'ın emirlerini ihmal etmeyi, dünyalık bir şeyler helal veya haram olsun elde etmeyi, yığıp durmayı, gitmeyecekmiş gibi bir hayatı şu dünyada yaş- yaşamayı, Allah yolunda gayret etmemeyi ne yaparsınız? Haramı ve günahı olur ki bazen insan ne yapar? İster, arzu eder. وَعَسَى أَنْ تُحِبُّوا شَيْئًا وَهُوَ شَرٌّ لَكُمْ. Ama o şey sizin için nedir? Şerdir, sizin iyiliğinize değildir. Vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Allah bilir, siz bilmezsiniz. İşte siz bilmezsiniz diye Allah bize kitabıyla, peygamberiyle, Resulüyle bize hatırlatıyor. Dünyanın mahiyetini, ebedi hayatın mahiyetini, can ve malın ne uğrunda harcanması gerektiğini, Allah yolunda tüketilmeyen, Yaşanılmayan bir ömür bu fani dünyada harcanmıştır, boşa gitmiştir. Ya Allah yoluna adanırsınız, derdimiz bu olur, Allah'ın rızasını kazanmak, veyahut da harcanırsınız, fani bir ömürde bu ebedi ömrün sermayesini tüketirsiniz. Allah bizleri, cümlemizi muhafaza eylesin. Ve bu konudaki ayetlerden sonra hadislerden bahsedeyim. An Ebi Hureyre radıyallahu anh, sahabeden Ebu Hureyre radıyallahu anh diyor ki, kâle suile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz'e, Allah'ın Resulüne soruldu. Eyyül a'mali efdal, yani hangi davranış daha faziletlidir, üstündür, eftaldir? Hangi davranış? Kâle, buyurdu ki Allah'ın Resulü, İmanun billahi ve Resulih. Allah'a ve Resulüne iman etmek. Allah'a ve Resulüne inanmak. Kıyle thumme mâzâ. Denildi ki peki ondan sonra hangisi? Kâle el cihadu fi sebilillah. Allah yolunda cihad etmek, cehd etmek, gayret etmek. Allah yolunda bir koşmanızın ve bir koşturmanızın olması. Kıyle denildi ki thumme mâzâ. Yani sonra nedir? Haccun mebrurun. Yani orada bakın, soranın ihtiyacına göre Allah'ın Resulü bazı cevapları böyle umumiyetle baktığınızda soranın, o kişinin durumuna göre cevap veriyor ve burada da kastettiği mebrur bir hac, yani ne demektir? Allah ve kul haklarına uyularak yapılan, riyanın karıştırılmadığı bir hac, gittiğinde ümmet olma şuuruna varılan bir hac, turistik bir seyahatin ötesine geçilen bir hac, Müslümanların gerçekten müminlerin kardeş olduğu bilinciyle yapılan, haccın bir şura, bir kongre olduğu bilinciyle yapılan, tanışılan, dertleşilen, paylaşılan bir hac. Safa ile Merve arasında sa'i yaptığında aslında o sa'yin bu ümmetin İsmaillerinin için, evladı için, torunu için, çocukları için koşturmak gerektiğini, sadece onlara dünya malı bırakmak için ömrünü heder etmemek gerektiğini, Allah yolunda sa'i ve gayreti olacaktır. Mina'da, Akabe'de şeytanı taşladığı zaman, o zaman kişinin derdi, gayesi şu olacaktır ki, diyecektir ki ben yeryüzündeki bütün şirk ve küfür düzenlerini reddediyorum. Allah'ın razı olmadığı bütün arzularımı ve duygularımı taşlıyorum. Hepsinden beriyim ve uzağım. Şeytana rağmen, onun yolunda gidenlere rağmen, onun yolunda kurulan sistemlere rağmen Allah'ın ve Resulünün yolunda olacağım ve öleceğim derdiyle olmaktır. İhrama büründüğü zaman hiçbir rütbenin, makamın, mevkiin Allah indinde geçerli olmadığını, mahşerin bir provasını yaptığı bilinciyle ne yapmaktır? O ihrama bürünmektir. Dokunulmaz olan cana, mala, iffete, namusa, onura ve şahsiyete asla ilişmemektir. Bunu bilecektir bir mümin.
Boğazından, kursağından zemzemi yudumladığı zaman, geçirdiği zaman bu boğazdan ve kursaktan haram lokma geçmeyecektir. Kamu malı geçmeyecektir, milletin malı geçmeyecektir. Esnaf ise, ticaret ise, yapıyor ise aldatmayla elde ettiği bir lokma geçmeyecektir, yemeyecektir ve çocuklarına yedirmeyecektir. Hac zaten nedir? Hep bir semboldür. İslam'ın da, Allah Resulü'nün hayatının da, siyerinin de bir özetidir. Tabi demek ki Allah yolunda iman etmek ve Allah yolunda tabi cihadda bulunmak, sonra mebrur bir haccı, bir ibadeti, bir kulluğu yerine getirmek gerektiğini Allah Resulü bize haber veriyor. An Ebi Sa'id el-Hudri radıyallahu anh kâle dedi ki ete raculun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Adamın biri peygamberimize geldi. Dedi ki eyyün nasi efdal. Yani amel, davranış bakımından hangi insan üstündür? Hangi insan daha da faziletlidir diye sordu peygamberimize. Kâle buyurdu ki Efendimiz müminin yücahidu bi nefsih ve malih fi sebilillah. Öyle bir mümin ki Allah yolunda canıyla ve malıyla cihad eden bir mümin eftaldir. Canı da malı da Allah'ın bir emaneti olarak bilen ve bu uğurda kullanan bir mümin eftaldir. Ölmeyecekmiş gibi emeller ve arzular sizi bizi oyalamasın. Bizden öncekilerin de çok arzuları, duyguları, tutkuları vardı. Şurada mezarlık hep diyoruz ya, üç yüz beş yüz metre yakınımızda görüyoruz. O insanlar da kimisi malını canını Allah yolunda tüketti. Bu tüketmek değildi aslında. Bu bir nevi ziraatti, ekmekti. Sermayeyi en güzel bir şekilde arttırmaktı. Fani olanı verip vazgeçip ebedi ve sonsuz olana tabi olmaktı, talip olmaktı. Dünyayı satıp ahireti istemekti. Ama nice insanlar ne yaptılar? Dünyayı ve dünyalıkları istediler. Allah müminleri de sahabe-i kiram da bizleri de hep uyarır ya. اَرَضِيتُمْ بِالْحَيَاةِ الدُّنْيَا مِنَ الْآخِرَةِ. Siz ahiret hayatındansa dünya hayatına mı razı oldunuz? Siz ahirettense dünyaya mı razı oldunuz? Onunla mı mutlu oldunuz? Şöyle soralım o zaman. Gerçekten kulluğumuzu yaptığımızda, iyilik yaptığımızda Allah'ın hoşuna gidecek bir davranışı, Resulünün izinden gidecek bir davranışı yaptığımızda mutlu, mesut oluyor muyuz? Ucuza bir araba aldığımız kadar, ucuza bir ev aldığımız kadar, lüksümüzü, konforumuzu arttırdığımız kadar veya hatta daha fazlasıyla memnun ve sevinçli oluyor muyuz? Gün akşam ettiğimizde bugün dilim gıybete bulaşmadı, gözüm harama kaymadı, kimsenin hakkını ve hukukunu çiğnemedim deyip de elhamdülillah ya Rabbi binlerce şükür dememiz bize dünyalık menfaatin gelmesinden daha fazla bir sevinç veriyor mu? O yüzden Allah bize öyle uyarıyordu. Bizden öncekiler de uyardığı gibi. اَرَضِيتُمْ بِالْحَيَاةِ الدُّنْيَا مِنَ الْآخِرَةِ. Siz ahirettense dünya hayatına mı razı oldunuz? Dünya hayatını ve dünyalıkların peşinden mi koşacaksınız? İşte Allah'ın Resulü Diyordu ki, efdal, gerçekten Allah katında faziletli mümin nasıldır? Müminun yücahidu bi nefsih ve malih fi sebilillah. Yani Allah yolunda bedeniyle ve malıyla mücahede eden, cihad eden, gayret eden mümindir diye bizlere haber veriyordu. An Fadale İbn Ubeyd radıyallahu anh enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal. Sahabeden Fadale İbn Ubeyd diyor ki Peygamberimiz şöyle buyurdu. Kullu meyyitin yuhtemu ala amelih. Yani her ölen kimsenin amel defteri biter, kapanır, mühürlenir. İllel murabita fi sebilillah. Ancak Allah yolunda murabıt bundan müstesnadır. Allah yolunda murabıt, yani ribat halinde olan, teyakkuz halinde olan, nöbet halinde olan, her an nefisle mücahede halinde olan kimse bundan müstesnadır. Niye? فَاِنَّهُ يُنَمَّا لَهُ عَمَلُهُ اِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ وَيُؤَمَّنُ فِتْنَةَ الْقَبْرِ. Zira onun ameli kıyamet gününe kadar kendisi lehine nemalanır, artar ve o kabir fitnesinden de, berzah aleminde ruhun duyacağı azaptan da, ızdıraptan da güvende olur, emn ve emniyette olur. Ne büyük bir müjde. Allah yolunda gayret etmek lazım ki dünyada bizi rahata sevk eden, yani bazen insan diyor ya, şöyle başımı alıp alıp gitsem, sakin bir yerde dursam, ne gözüme haram ilişse, ne insanlarla karşılaşsam, ne bozuşsam, ya nedir bu dünya, tek başıma kulluğumu yapayım edeyim. Bizim aklımıza gelen sahabe-i kiramın da aklına geliyordu. Onlarda da bazen böyle bir düşünce doğuyordu, istiyorlardı. Bakın Resulullah Aleyhisselam onlara ne cevap verdi? Bir vadiden geçiyorlardı, orada bir tatlı su kaynağı ile karşılaştılar. Fekale dedi ki, dediler ki, لَوْ اِعْتَزَلْتُ النَّاسَ فَأَقَمْتُ فِي هَذَا الشِّعْبِ وَلَنْ أَفْعَلَ حَتَّى اسْتَأْذِنِ اللّٰهِ اسْتَأْذِنَ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yani şöyle insanlardan itizal etsem, uzağa çekilsem, yalnız başıma bu sulak yerde suyun kenarında başında yaşasam ne güzel olur. Gıybet etmem, dedikodu yapmam, gözüme haram ilişmez, hak yemem, hak çiğnemem, tahammül etmek durumunda kalmam ne olur yani şöyle bir durum olsa. Aklımıza geliyor değil mi? Şöyle güzel bir bahçe olsun, ufak bir su olsun, kendimize yetsin, insanlardan uzak. Bu makbul mü? Yani iyi bir şey mi? Bu iyi bir şey değil. Hepimizin gönlünden geçer. Yani velayeti, veliliği, Allah'a dostluğu şehrin, ticaretin, servetin, şehvetin içinde yapmaktır mesela. Allah'a dost olmak, dağda velilik kolaydır diyorlar yani. Öyle dağın başında değil, halkın içindeyken hak ile, Allah ile beraber olmak, onun rızasını düşünmek.
Ben burada köydeyim, cennetteyim, bağımda, bahçedeyim. Ne haram var, ne günah var, ne insan var. Makbul bir şey mi yani insanlardan uzak kalmak? Ve tabii bu adamlar ne yaptılar? Geldiler Allah'ın Resulüne durumu sordular. Evet. فَذُكِرَ ذَٰلِكَ لِرَسُولِ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem fekal. Evet, Allah'ın Resulünden izin almadan böyle bir şey asla yapmam dedi. Sonra tabii bu düşünceyi Peygamberimize aktardılar. Allah'ın Resulü onlara bakın ne cevap verdi. Dedi ki Efendimiz, La tef'al fe inne mukame ahadikum fi sebilillahi efdalu min salatihi fi beytihi seb'ine ama. Böyle yapma dedi. Sen böyle yapma. Uzlete çekilip de bir köşeye çekilip de dini yaşayacağını zannetme. Bir köşeye çekileyim, tesbihimi çekeyim, virdimi çekeyim, bana ne insanlar deyip de insanlardan uzak kalma. E insanlarla uğraşmak zor, vallahi zor. Peygamberlerin işi, Resullerin işi o yüzden zordu. Ağaç mengeneye sıkıştırırsın, şekil verirsin. Demiri şekil verirsin, eritirsin, yontarsın ama insan öyle değil. Nefis öyle değil. Olduğu gibi kalmıyor. Evet, Peygamber Efendimiz ona ne dedi? La tef'al dedi. Yani böyle yapma. Niye böyle yapma? Çünkü dedi Efendimiz, sizden birinizin Allah'ın rızası istikametinde olması, yani böyle gevşeklik göstermeden evinde oturup yetmiş sene namaz kılmasından daha da faziletlidir. Yani evinde oturdun, yetmiş sene namaz kıldın. فَاِنَّ مُقَامَ أَحَدِكُمْ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ أَفْضَلُ مِنْ صَلَاتِهِ ف۪ي بَيْتِهِ سَبْعِينَ عَامًا. Yani sizin Allah yolunda olmanız, Allah yolunda cihadınızın ve gayretinizin olması, kabuğunuza, uzletinize çekilip yetmiş sene kıldığınız o nafile namazlardan daha da hayırlıdır. Ferdi bir Müslümanlık, pasif bir Müslümanlık, Müslümanların hayatında olmaz. O bencil bir Müslümanlıktır. Şu adam ne kadar iyi adam ya. Sakalı burada, entarisini giymiş, çok iyi. Niye iyi? E hocam kimse hiç karışmaz. İbadetini yapar. Kimsenin ne iyisine ne kötüsüne karışır. O adam adam değil. O adam bencil. O adam Allah yolunda değil. yetmiş senede onu yapsa Allah yolunda insanlara hakkı hatırlatmak, güzelliği tavsiye etmek, kötünün yanlışın karşısında durmak, zulmün adaletsizliğin karşısında durmak kadar onun yaptığının kıymeti yoktur. Allah Resulü'nden biz onu öğreniyoruz. Ve diyor ki Efendimiz, "Elâ tuhibbûne en yagfirallâhu lekum ve yudhilekumul cenne." İstemez misiniz ki Allah sizi bağışlasın ve cennetine koysun? Bunu istiyorsunuz değil mi ya? İşte Allah Resulü bunun yolunu bize söyledi. O zaman Allah yolunda mücahede edin. Gazveden, koşturmaktan, gayretten uzak kalmayın.
Çünkü kim Allah yolunda olur, Allah yolunda gayret eder, yeri gerektiğinde canını malını verir, Allah yolunda olur ve ölürse o zaman bakın öyle bir örnek veriyor, bir deve sağımı süresi kadar da olsun böyle bir mücadele olursa cennet hak etmiş olur. O yüzden Allah yolunda cihadı deyin ki, arzu edin ki Allah Kudüs'ün kurtuluşuna bizleri vesile eylesin. Allah Mescid-i Aksa'nın kurtuluşuna bizleri vesile eylesin. Allah o zalim Siyonist Yahudilerden intikam almaya, mazlum yavruların, dul bırakılan kadınların, beli bükülmüş ihtiyarların hesabını sormaya Allah bizleri memur eylesin. Malımızla, canımızla oradaki masumların yanında olmayı Allah nasip eylesin. Gazze'den Doğu Türkistan'a, Yemen'e, Lübnan'a, Sudan'a, Nijer'e, bütün alem İslam'a, Fas'a, Tunus'a, Cezayir'e, Suriye'ye, Irak'a, İran'a, bütün alemi İslam'a ve memleketimize Allah dirlik ihsan eylesin. Allah mücahede aşkını, bu yolda olma ve ölme aşkını kalbimizde yerleştirsin, daim eylesin. Rabbimiz hata ve kusurlarımızı affeylesin. Allah idarecilerimizi basiretli, ferasetli, cesaretli eylesin. Onları da hak üzere sebat ettirsin. Onların da bizlerin de ayağımızın kaymasına Rabbimiz fırsat verdirmesin. Rabbimiz neslimizi, nefsimizi hayırla ıslah eylesin. Rabbimiz evlatlarımıza hayırlı işler, bol kazançlar, evlenme çağında olanlara da hayırlı eşler nasip eylesin. İffetli nesiller nasip eylesin yetiştirmeyi Rabbimiz. Allah'ım doymak bilmeyen nefisten, huşu duymayan kalpten, yaşarmayan gözden, kabul olmayan duadan sana sığınırız, bizleri muhafaza eyle. Ya Rab senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği istiyoruz, bizlere nasip eyle. Mahşer gününde Resul-i Ekrem'le bizlere haşr eyle. Amel defterimizi sağımızdan ve önümüzden almayı nasip eyle. Mizanda sevaplarımızı ağır eyle. Cehennemden cehenneme götürecek her türlü söz ve işten ve azabın her türlüsünden Ya Rabbi bizleri muhafaza eyle. Allah sizin de bizim de ana baba ecdadımıza rahmet eylesin. Onların da bizlerin de hesabını kolay eylesin. Rabbimiz memleketimizde her türlü afetten, kıtlıktan, kuraklıktan, düşman çizmesi altında çiğnenmekten de muhafaza buyursun. Hayırlı rahmetler ihsan eylesin bu memlekete Ya Rabbi. O sebeple de istiğfarımızı arttırmayı Rabbimiz nasip eylesin. Verdiği nimetlere şükretmeyi nasip eylesin. Cenab-ı Hak bugünümüzü dünden, yarınımızı bugünden, ahiret hayatımızla, dünya hayatımızdan hayırlı ve güzel eylesin. Son nefese kadar iman ve istikamet üzere yaşamayı, son nefeste de eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Şahidim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve yine şahitlik ederim, gözümle görür gibi iman ederim ki Allah, Hazreti Muhammed Aleyhisselam Allah'ın kulu ve Resulüdür diyerek bu iman ve şuur ile çene kapamayı nasip eylesin. Amin. Ve selamun alel murselin ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.